Öncelikle L park yerine bir bakalım. Burada gördüğümüz alana e, aracımızı tek hamlede sokmamız gerekiyor. Dubalara değmememiz lazım. Çizgiyi geçmememiz lazım. Şimdi burada rahat bir park yapabilmemiz için neye dikkat ettiğimizi Ford Fiesta aracımızla inceliyoruz. Eğer doğru yeri tutturamazsanız tek seferde girmeniz bayağı bir zor. Şimdi burada dönüşlerde her zaman aracımızın bizim için sağ tarafa dönüldüğünden dolayı burada sağ tarafa dönüldüğünden dolayı sağ arka tekeri çok önemli. Evet, Musa'yı çok yavaş gelirken izliyoruz. Gördüğünüz üzere tek seferde sağ taraftaki gayet güzel kurtardı. Şimdi de sol tarafın nasıl rahat girdiğini izliyoruz. Aracımız sol taraf düzlendiğinde durdu, durdu ve direksiyonunu şimdi durdu ve direksiyonunu düzledi. Böylelikle L parkımız soldan ve sağdan tek seferde oldu. L park alanındayız. L park alanındayken e, Esra doğru sağdan soldan hizaladı. Fakat eğer dubadan, yani buradaki dubayı siz tam aynanızın ortasına bu şekilde getirmez de biraz böyle dışarıda görürseniz, bu şekilde gördüğünüzde sizin sağ arka lastiğiniz, sağ arka lastiğiniz buradan doğrudan bu dubaya gidecektir. Böyle bir durumda ne yapmanız gerekiyor? Bu park hatasını nasıl düzeltiriz? Şimdi buna bakacağız. Evet, hatalı parka başlıyoruz. Önce tam sağ yaptı. Şimdi buradaki L park alanında bakın, ee, yanlış hizalandığında e, geri geri geldiğimizde buradaki dubaya teğet geçmesi gerekiyorken lastiğimizin doğrudan dubaya, taşa doğru gittiğini görüyoruz. Bakın. Şimdi burada lastiğinizin artık dubaya doğru gittiğini görüyorsunuz. Hata yapacağınızı, çarpacağınızı görüyorsunuz. Bunu aynadan hissettiğinizde sizin yapmanız gereken şey direksiyonu düzlemek. Direksiyonu düzlüyoruz. Yavaş yavaş geliyorsun. Sağ arka lastiğimiz tam şu taşın hizasına geldiğinde duracağız. Sağ arka lastiğimiz o taşın hizasına geldiğinde duruyoruz. Uzaktan görüntüsü bu şekilde. Şimdi tam taşın hizasına geldiğinde durup tekrar tam sağ yapıyoruz. Ve böylelikle sağ tarafı değmeden, dubaya değmeden kurtarmış oluyoruz. Aynı zamanda sol taraf da içeriye Değmeden girmiş oluyor. Ve yine paralel olduğunda duracağız. Bakın önden görüntüsü de bu. Böylelikle ne oldu? Burayı zamanında kurtarmış olduk. Eğer biz bu dubayı zamanında durup direksiyonu düzlemeseydik ve taşın yanına geldiğimizde tekrar sağ yapmasaydık, bir zamanlama hatası ya da direksiyonu az çevirseydik, o zaman döndüğümüzde arabamızın sol arka tarafı doğrudan bu dubalara gidecek ve kalmış olacaktık. Bu yüzden o sağ taraftaki dubayı gelirken doğru okuyoruz. Doğru okuyoruz bu dubayı ve ona göre hamlemizi yapıyoruz. Bakın aynı tam sağ ileriyle şu an çıkıldığında hiç değmeden çıkıyor. Çıkışımız soldan olacak. Ben sadece e, buradaki değmeden çıkıldığını gösterdim. Evet, yine e, hatalı bir şekilde yapıyor, bilerek yapıyor. Bakalım hatayı kurtarabilecek mi çalışması yapıyoruz. Evet, kendisi yine hatalı geldi. Böyle bir hatayı heyecandan yaparsa sınavda fark edip okuyabilecek mi? Evet, bak bunu fark etti. Hemen direksiyonu düzledi. Taşın yanına doğru geldi ama bu sefer çok dik açıdan geldi. Şimdi burada geçti. Bakın geçti. Geçtiğinden dolayı artık tam sağ yapsa da sol tarafı kurtaramama ihtimali çok yükseliyor. Bakın gördünüz mü? Geçerseniz artık dönseniz dahi bu taraf gidiyor. Ve sarıya değdiniz. Gelmeye devam etse gel gel. Gördünüz mü? Yani illaki gel diyecek ve değdi. Bu da kalma sebebi. Demek ki buradaki yani direksiyon düzledikten sonra tam böyle kaldırımın yere basan kısmı, lastiğimizin yere basan kısmı bu dubanın oraya geldiğinde tam sağ yapacağız. Üçüncü kez tekrar deniyoruz. Ee, yani normalde ehliyetiniz olsa ve A V M parkta yapsanız ileri geri yaparak girersiniz. Ama bu sınavda duruyorsunuz. Tekrar ileri alma hakkınız yok. Ee, tek seferde girmeniz isteniyor. Şimdi evet, yine hatalı bile bile hatalıyı yaptı. Kurtarabilecek miyim diye böyle bir durum olsa. Çünkü doğrusunu başarılı şekilde yapıyoruz. Bakın şu anda tam taşa geleceğini anladı. Durdu. Direksiyonunu düzlüyor. Yalnız bu sefer de taşa çok yakın oldu. Aslında kurtaracak ama taşa tam hizaladı. Yani geç kaldı. Tam durmakta geç kaldı. Yoksa e, durmakta geç kaldığından dolayı biraz geçti. Zaten e, taşa değdiğinden dolayı direkt kalmış oluyor. Tekrar aracın içerisinden geliyoruz. Freni ben alayım. Yavaş yavaş akıtıyoruz. Bakın böyle geliyorum. Aynamdan da aynı şekilde takip ediyorum. Ve artık Lastiğimin yani dönerken dubaya geleceğini hissettiğim şu anda duruyorum. Bakın aynanın hafif sağında, yani e, sağından böyle geçebileceğim şekilde dubanın, taşın bir yer olması lazım. Tam sarı boyanın sivri kenarını görüyor musunuz? Orayı nişanlarcasına aracın beyazı durdum. Eğer biraz daha gidersem e, direkt taşa giderim. Şimdi direksiyonu düzledik böyle. Tam yere basan kısmı yanına geldiğinde. Evet, şimdi duruyoruz. Yani etrafından lastik dubanın etrafından dönebilmeli. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Lastiğimiz tam sağda. Ve yavaş yavaş geliyoruz. Bakın. Yani lastik taşın etrafından, dubanın etrafından dönüyor. Hem o taşı kurtarıyor hem de aynı zamanda sol taraf çarpmayacak şekilde girebiliyor. Oradaki mesafeyi ayarlamak tabii biraz pratik istiyor. Buradaki pratiğimizi de nasıl sağlayacağız? Çokça araba sürerek. Son olarak da aracımızın burnunu ne yapıyoruz? Direksiyonumuzu düzlüyoruz. Geri geri geliyoruz. Aynen aracımın burnu biraz daha içeri girmen gerek. Biraz daha içeride olacak. Bu şekilde duruyoruz. Böyleyken aracımızın arkası bakın çarpmadan başarılı bir şekilde oluyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz bize yorumlarınızla, beğenilerinizle abone olarak destek olursanız mutlu oluruz. Tekrar görüşmek üzere.
Merhaba. Kanalımızda direksiyon sınavı ve derslerine yönelik hazırladığımız farklı konularda birbirinden kaliteli eğitimler bulunuyor. Siz de ehliyet sahibi olmak istiyorsanız aramıza katılın. Bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın.